Evet arkadaşlar. Kazlara ekmek atıyoruz. Ördekler, kazlar. Abi şöyle şuraya atsana. Bak bak. Bak bak. Bak. Bak bak. Bak bak bak. Buna at bunu. Bak bak. Kafayı kaldırmış sana bakıyor. Şey bazı ne istiyor? Direkt, direkt. Bak bak. Bak. Az şöyle arka taraflarına doğru da at. Öbürleri de geliyor. Bak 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 ha ha

Bak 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 On numara veriyorum arkadaşlar. <laughs>